Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of Empires 3 Definitive Edition'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son arkadaşlar Kan Buz Çelik'ten devam etmiştik bu mağaralarda. Şimdi Korsan İzi yaptık ve şu an bu Osmanlı dediğimiz bir olaya gideceğiz. Osmanlı Hisarı'na ve şuradan mı başlayalım bakalım? Evet, buradan başlayalım ve gidelim. Daha doğrusu sizler istek yorumları yazın ve bundan daha iyi bir şey daha gelecek, haberiniz olsun. Evet, başladık. Sanırsam burası.
Never thought I'd be setting my heels in the sands of a
Buraya bir geçelim bakalım, burası mı yani gerçek olmak için yani <laughs> emin değilim ama belki yanlış tarafı da oynamış olabiliriz yani. Büyük ihtimalle sanırım Osmanlı Hisarı, doğru mu?
And now this knight chases me all the way to the new world.
Evet, doğru çıktı.
He does not understand.
Osmanlı Hisarı burası arkadaşlar, tabii ki de daha doğrusu açıkçası net olarak söylüyorum.
We are not after the lake of the moon. We just want to keep it away from the surface.
Şimdi ise yapacağımız karakterlerimiz şunlar. Karakter nerede çıktı lan?
Sarin has beaten us here, but we'll worry about him later.
<laughs> Birincisi,
We need to get our colony started.
evet, şu halletmemiz lazım. Aynı zamanda bunu gidermeye çalışacağız. Şimdi gelelim Town Center'ımızı oluşturalım ve buradan ordumuzu halledip gidelim yani.
Can't you has?
Şimdi villager'lar siz gelin, şimdi buradan yapalım. Gerekirse arkadaşlar yorumlarda yazın.
I'm a picture.
Abi şunu böyle böyle bir şey yaptın diye, şundan böyle bir şey diye.
Ciao.
Ben genelde sizinle daha çok ilgileneceğim. Haberiniz olsun yani bu gerekirse süreçte. Oğlum sen Morgan, sen ne yapıyorsun yani?
Good. Send word to Malta. We can start sending shipments of supplies and reinforcements to continue building the colony.
Lan. Allah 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 Allah, sapıttı Morgan.
Cater down.
Neyse. Sen şu tarafa yapalım. Siz de kalk, ne yapın? Allah'ım Allah'ım, görüyorum bak oraya. Tamam, sen de onu yap. Sen de 3 tane şuraya yap yani, daha olsa. Aa, bizim bayrağımız eklemiş, tamam. Bizim bayrak eklenmiş. Şimdi bizde ne almamız lazım? O 8 tane arberetçi almamız lazım. Arberetçiyi biliyorum tabi. Bunları alsak mı? Alalım hadi. Bunların 160 canı var. Biz bunları yükselterek gideceğiz. Bu oyunda taktik yaparak ilerlemeye çalışacağız arkadaşlar. Aynı zamanda ise bunu da söylemek istiyorum sizlere ve gerekirse de taktikleri becermeye çalışacağız. Gerekirse arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum sizlere. Bunu da yapmaya bir planlıyorum. Bir dakika, bu arada mikrofonum şey de olabilir. Evet, kardiyot modunu aldım, kusura bakmayın, ses böyle dağınık gelme ihtimali olabilir de. Evet, 6 tane şeyleri aldım.
Shisho.
Bu hangisiydi lan bunlar ya? Radyolar, evet, radyoları aldım. Bu kılıçlı askerler oluyor ya.
Good work.
İyi iş dedi.
We should ally with the natives in the area.
Evet, iyi iş olması benim için mutlu etti.
I'm sure there are more natives around. We should make sure we scout the entire area.
Etrafta daha fazla yeni olduğunu ve eminim tüm alanlara emin olmalıyız. Tabii ki de emin olacağız Morgan'cığım, yani sen ne istersen yeterlidir oluyor yani.
Shisho.
Şimdi gerekirse şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi biz bunları yaparken arkada bir kadın bir savaşa gidelim. Savaşa giderken dikkatli olmamız lazım.
Bizim galiba askerleri rehin almış olabilirler sanırsam. Olabilir yani, bu da problem olabilir. Açıkçası net olarak hani belli ediyorum yani. Bu arada arkadaşlar Discord sayfamıza ulaşmak isteyenler varsa Discord hesabı sayfamızı açmayı düşünüyoruz bu arada. Discord grubunu, çünkü uzun zamandır Discord yasak tabii ki de ama giren girsin tabii ki de diyorum ama yine de yasak bu arada, ben de sizlere. Oo. <laughs> Oo. Ya biz niye bunları vuruyoruz ya? Düşünelim, evet, sıkıştır oradan. Helal olsun. Evet, sıkıştırdı oradan. Şimdi biz bunları bir yıkmamız lazım. Evet arkadaşlar, yıkın bakalım şöyle. Oraları bir yıkmaya çalışalım. İnşallah bize tepemize gelmezler bunlar. Şunları bir alalım bakalım. Bunları aldığımız zaman hepimize teker teker hepsini gelecekmiş tabi. Arkadaki müzik coşkulu bir şekilde çalıyor bu arada. Gerekirse hareketli falan. Savaş sahnesi, savaş müziği tabii ki de kendisi. Şimdi bu bizim Morgan'da olan şeyler varmış buna. Bunların yanına gelen bir şey. Evet, adam buraya bildiğin yok etti. Diyor ki en az 2 yerli bul ve müttefik kur. Evet, müttefik kurmaya devam edeceğiz ve müttefik kurmak için neden odunun yok? Abo, bu gereken büyük bir cevap. Şimdi biz gerekirse de şunu da yapmaya deneyeceğiz. Şimdi siz bunları alın abicim. Sen bunu al bir ilk başta. Sen bunu bir dikmeye çalış çünkü burası bizim yerimiz. Kimse giremez tabii ki de bu tarafa. Ben şimdi oraya hani barikat çektik tabii ki de, ittifak olmamız lazımmış. Birkaç tane ittifak yapılması söz konusu ediyormuş. İttifaklarımızı ederiz. Aman ya Rabbim, aman ya Rabbim. Biz nereye gidiyoruz ya? Biz rotamızı şaşırdık. Şimdi biz bunları bir gerekirse alalım. Bunlar bize çok lazım olacak arkadaşlar. Çünkü neden lazım olacaklar? Biz hızlı çalışması için. Onu söyleyeyim yani, bu kolay değil tabii ki de. Daha doğrusu eziyet isteyebilir yani. Evet, odunlarınız geldi, odunlarınızı alabilirsiniz. Sen bir tanesini çalış, yeterli olabilir. Evet, alıyorsun odunları, güzel oluyor vallahi. <laughs> Biz kaçlık odun söyledik? 300'lük bir odun söyledik bu arada. Evet, 300'lük odun söylemek biraz cazibeli yani. Az olabilir yani ihtimali ama niyeyse yani 300'lük odun da çok iyi. Şimdi Morgan'cığım bunu böyle sen yapıyorsun galiba sanırsam, bakayım. Az önce yaptın ama ben pek göremedim yani, biraz bug hatasına girdin herhalde. Bakayım evladım. He, yaptın evet. Az önce bug hatasına girmişti bu adam. Ne bileyim işte öyle bakıyordu böyle dimdik böyle. Acaba saygı duruşundan mı bakıyordu <laughs> ne bileyim. Çok sorgulamayayım. Bakın şu abo, şu zoom'a baktığım zaman var ya çok güzel gözüküyor. Bunu hangi birisi yapmışsa vallahi Age of Empires'ta bunu güzel yapan var. Pürüzsüz bir şekilde.
Az önce bir dediğimi yanlış konuştum bu arada.
Now we can hunt for Sahin and the Turks.
İşte ittifakları tamamladık. İşte ittifakları tamamladık. Tamamdır. İttifaklar oldu tabii ki de. Görevimize nacizane bir şekilde girmemize çalışıyoruz. Şimdi ordumuz yetersiz sayıda olduğu için arkadaşlar ordu yapmamız lazım. Orduyla ve devam etmemiz lazım. Çünkü müttefik bizi çok önemli bir şey temsil ediyor. 200 tane yiyecek alacağım. 200 yiyecekle devam edeceğim. Çünkü bu onuzdan bu olabilir benim açıkçası. Ve buradakileri de kısımlarını alacağım. Ve buradaki hasar rütbelerini yükseltmelerini alacağım. Çünkü hasar rütbesi çok önemlidir. Yani gerekirse hasarları bir şekilde önlemek lazım. Evet, şu anda odunu da kapanlık şeyini de aldık. Hızlı toplasın diye. Ve burada gerekirse de tarih yazacağız diyoruz. <laughs> Morgan Black, Aziz John Şövalye, Aziz John, evet. Morgan Black bu arada Amelia Black'in büyük dedesiymiş bu arada, öyle söylüyorlar. Hikaye tarafından bakayım. Morgan Black ha. Ha, tamam, anladım yani ya. Senaryoda şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar. Senaryoda hani bu kimin sesi varsa derseniz Amelia Black'in sesi var. Çünkü Amelia Black bunları yaşamış bir değil. Çünkü bu olayı anlatıyor tabii ki de. İşte böyle falan diyor. O direkt şey yapıyor. Çünkü Amelia Black bir keresini yaşlanıyordu. John Black'i gördüğü zaman oraları söyledim spoiler olarak ama neyse, unutan vardır yani, ne bileyim işte. Manyakçı gibi bir şey yani. Evet, bunu da alalım biz de. Evet, bu da oldu ama yalnız 3. çağa geçmek için bunu bize ne yazık ki istiyorsun. Ama neden bunu istiyorsun ya? <laughs> Öyle diye cümleler söylemeyin yani. Tamam canım, bunu da al. Sen de bunu da al, bunu da yap. Ha, yes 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 is. Yes motherfucker. <laughs> Ne diyorum ben ya? Neyse, şimdi biz buraya dalar mıyız? Ne diyor bu ya? Şa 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 şa. Karıştı, kafası karıştı. Adam Türkçe unuttu. Yık abi. Yok yok yok, hayır hayır, ben şaka yaptım, hayır. Hayır abi, ben şaka yaptım, hayır hayır, girmek istemedim, hayır. Abi ben şaka yaptım ama ya. Dur ya, şaka yaptık oğlum. Allah Allah. Kamera şakası bu, bak vur. Hadi bakalım. Bu da güzel bir şakaydı. Hadi bakalım. Bu da şakaydı. <laughs> Tamam, devam edelim. Bu neymiş? Ne? Anlamadım. Neyse, <laughs> al gitsin. Yiyecek aldım onun yerine. Evet. Hocam yapma be. 12'den mi vurdun zannettim. Oğlum bizim villacılarımız eksikmiş. Manyak gibi. Gerizekalıyım ben ya. Müttefikleri kurduk, evet. Müttefikleri. Oğlum ben niye bunu anlıyorum müttefik kurmama rağmen.
Bomba var da biz Yeniçeri almak zorunda kalacağız. Harbiden bizim silahşörlerimiz yok ya. Biz kaçıncı çağda yaşıyoruz anasını satayım. Devrim çağında yaşıyoruz biz herhalde yani. Bu da umutlandırırsak yani. Bacım sonra kalkıp da bana gelip de demesinler yani. Abi sen niye böylesin diye. Şimdi arkadaşlarım bazıları yorum yazmış Forza Horizon'la ilgili, onları okudum. Forza Horizon'da sıkıntı yaşayan varsa arkadaşlarımız bana yorumları tek tek de yazabilir. Görmemezlikte gelmiş olabilir, kusura bakmayın. Araştırmaya çalışıyorum, bulamıyorum yani neyle ilgili ne yaptıklarınızı. Ama en kısa zamanda bir kez daha şey yapacağız. Oha! Adam kılıcıyla sünnet etti lan. Bunları 3. çağda mı yükselteceğiz biz? Eyvah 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 eyvah. Yandık biz.
Poster.
Anne acil su getirsin.
Yes.
<laughs> Periyodisine hoş geldiniz. Neyse biz bunları alalım da biz gidelim yani tabii ki de. Hocam biz bunları alıp da gideceğiz yani. İstersek ölsek bile yine başa çıkacağız. Havayasi. Oğlum biz buradan dalıyoruz ama salak salak mıyız oğlum? Arkadan dalalım biz ya. Adamlar buraya şey kurmuş yani. Ya vurma bana. Ya. <laughs> Neyse şimdi burayı yok etmemiz lazım bizim. Yok et abi burayı. Koş evladım koş. Ale sarmaz. Si aladaki ale sarmaz. Öyle konuşuyor ya. Hadi oğlum 2 yıl sonra sen bunu mu yıkacaksın ya? Göster oğlum koca göbeğini. Koş oğlum koş. Anneni koş. Hadi bakalım şurada 2 tane kalsın da şundan da ittifaklarımızı koruyalım. Ya niye sıkıyorsun benim askerime? Obo askerimi sıkıyor. Medurde. Bir askerimiz gitmiştir. Cak ameşeşo. Şu hayvanı birisi vursun. Yapma! Yapma abi, vurmak istemiyorum. Böyle konuşuyor işte yani. Komik gelmiş olabilir ilk başta size. Oo. Efendim kolay gelsin. Siz de şunlara çalışın. Biz de burada bir bok yapmaya çalışıyoruz. Ateş lan. Hadi bakalım. Burayı tekte halletmeye çalışacağım.
Getir bakalım hadi. Getir. Getir bir mutluluk, getir bir mutluluk. <laughs> Yeah. Adam yığılmıyor ya. Şimdi diyecekler ki adam erkek ya, yığılmıyor diyecek. Hadi bakalım. Az kaldı hadi, az kaldı hadi, az kaldı hadi. Hadi Morgan'cığım onu da çıkartırsın olacak, hadi bakalım. Oldu yaram, hadi bakalım oldu. Bak ne yapmaya çalışıyor, vur. Öldür. İntikam. Yık hadi. Yık hadi. Yık hadi. Hadi. İşte bu. Daha bitmedi mi oğlum periyodiler? Daha bir sürü bir şey mi var? Oo hocam biz bittik yani, daha doğrusu bir sürü bir şey varsa. Hadi abicim şunu 2'ye de çevir de biz bunları yükseltmeye çalışıyoruz. Hadi evladım hadi. Hadi yavrum hadi. Alırız bak hadi. Adamlar ittifakı mı getirsek ne yapsak abicim, ittifakı getireceğim hadi yani hadi. Şimdi siz bunlardan alın abicim. Adamları ittifaka getireceğiz yemin ederim ya. Koşun koşun hadi ittifaka getirin. Mezunke. Hadi abi adamın şeyleri çıktı hadi. Bu ne yapıyordu ya?
Heil Forster.
Forster. Forster. Ben gerizekalı gibi uğraşmadım ya neyse. Cebi yok. Bok mi? Cebi yok hadi hadi. Hadi. İşte bu.
Excellent work, men.
İşte bu. Kolay oldu. Hadi bakalım. Başardık. Jilet gibi hallettik koçum. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video kısa oldu. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videoyu. Hadi bakalım. Bay bay.